Kıymetli grup başkan vekillerim, değerli milletvekillerim, çok kıymetli basın mensupları, çok değerli misafirlerimiz, il başkanlarımız e, ve çok değerli bizleri canlı yayında izleyen e, vatandaşlarımız, sizleri saygı e, ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün, bugün biz burada toplumumuzun her kesimini derinden etkileyen, özellikle gençlerimizi tehdit eden bir sorunun altını çizmek üzere bir aradayız. Madde bağımlılığı. Bizler DEVA, Gelecek ve Saadet Partilerinin oluşturduğu Yeni Yol Grubu olarak on sekiz yirmi dokuz Haziran Uyuşturucu ile Mücadele Haftası boyunca toplumumuzu içten içe çürüten bu korkunç bağımlılık ve getireceği tehlikelerden ülkemizi korumak, kurtarmak için yaptığımız çalışmaları bir kampanya ile de vatandaşlarımıza duyurmaya karar verdik. Yaptığımız işlerde mış gibi davranmayı ya da hedefler koyup ardından unutmayı, bildiğini okumayı asla kabul etmeyen bir anlayışla yol alıyor, ülkemiz, vatandaşlarımız için gayretle çalışıyoruz. Bu konuyla ilgili de bugüne dek madde bağımlısı gençlerin aileleriyle ve konuyu çalışan deneyimli uzmanlarla olmak üzere iki büyük arama konferansı, çeşitli ziyaretler, yirmiye yakın kampanya hazırlık toplantısı gerçekleştirdik. Gayretle ve büyük emekler vererek ilerlediğimiz kampanya süresince güncel sorun ve ihtiyaçları tespit ederek geldiğimiz bu noktaya başta bağımlı vatandaşlarımızın aileleri ve hayatını madde kullanımıyla mücadeleye adamış uzmanların destekleriyle geldik. Şimdi ise artık çözüm vakti. Dolayısıyla bu bir toplumsal vicdan çağrısı, bu bir ortak sorumluluk davetidir.
Çünkü ülkemizde on milyonu aşkın uyuşturucu ve uyarıcı madde bağımlısı var. Bu rakam tütün ve alkol ile otuz milyon kişiye ulaşıyor. Ülkemizde uyuşturucuyu, uyarıcı madde kullanımını dokuz yaşa inen, hatta daha da beteri uyuşturucudan ölüm yaşının on üç yaşa düşmüş durumda olduğunu söyleyen, tespit eden uzmanlarımız var. Gençlerimizi, çocuklarımızı, gelecek nesillerimizi yitirmemize, kaybetmemize neden olan bu illetle mücadele için Yeni Yol grubunu oluşturan üç parti saha çalışmalarından yasama ve kanun çalışmalarına geniş kapsamlı bir işbirliği, güç birliği ortaya koyduk. Bu sorun bizim için vatandaşımızın yanında destek olmamızı gerektiren vicdani bir sorumluluk. İktidarın başa çıkamadığı, ocaklara düşen bu yangın aleviyle başa çıkabilmek için samimiyet ve gayretle çalıştık. Bu derin yarayı acılı, yorgun, canından endişeli ailelerle dertleşerek içselleştirdik. Samimiyetle uzmanlara danıştık, aylarca çalıştık ve bugün karşınıza çözümlerle geldik. Bu kampanyanın bir adı var, bu kampanyanın bir yüzü var ve en önemlisi bir çağrısı var. Hesap vakti. Peki neden hesap vakti? Çünkü madalyonun bir de diğer yüzü var. İktidar yüzü var. yirmi üç yıllık bir iktidar, ailelerin ocağını söndüren bu illetle neden mücadelede bu kadar zayıf kaldı? Neden bu illet bu kadar büyüdü, yayıldı ve okullardaki, hatta ilkokullardaki çocuklarımızı tehdit eder hale geldi? Çünkü iktidar yıllardır bu ülkenin sokaklarında büyüyen bağımlılık krizine karşı gözlerini kapadı. Çünkü ailelerin feryatlarını duymadı. Çünkü mücadele yalnızca cezayla sınırlı kaldı. Çünkü önleyici sosyal politikalar rafa kaldırıldı ya da mış gibi uygulandı. Çünkü zehir tacirlerinin yolları kapatılmadı, kapatılamadı. İşte tüm bunların sebeplerini çok merak ediyoruz ve çözemeyenlerden de vatandaş adına hesap sormak için ailelerle, uzmanlarla, tüm grubumuzla ayaktayız ve alarm halindeyiz. Biz soruyoruz, kim koruyacak çocuklarımızı sokak aralarına yayılan sentetik uyuşturucu maddelerden, torbacılardan? Kim sorumlu bağımlılık merkezlerine ulaşamayan binlerce vatandaşın tedaviye erişememesinden ya da erişebilenlerin yeterli tedaviyi alamadan erkenden evlerine geri gönderilmesinden? Neden bağımlı aileleri yalnız bırakıldı? Neden yerel yönetimlerin elinden yetkiler budandı?
Neden bu ülkenin gençleri hayata değil karanlığa terk edildi? Biz bu soruları soruyoruz. Çünkü hesap vermek yönetmenin bir parçasıdır aynı zamanda. Ve bugün iktidardan toplum sağlığını hiçe sayan, evlatlarımızı hayattan koparan bu büyük ihmalkarlığın hesabını soruyoruz. Samimi, gerçek cevaplar bekliyoruz. Peki biz neler yapacağız? Yeni Yol grubu olarak kampanyamız kapsamında on sekiz yirmi dokuz Haziran arasında bağımlılıkla mücadele kamuoyunu bilgilendirmek, mücadelede kamuoyunu vatandaşlarımızı bilgilendirmek, halkla buluşmalar düzenlemek ve somut çözüm önerilerimizi sunmak üzere kapsamlı bir kampanya planımız var. on sekiz Haziran bugün sabah grup toplantısında değerli genel başkanlarımızın konuşmalarıyla, grup başkan vekilimizin e, açılış konuşmasında bahsetmesiyle aslında başlangıç atışını yaptık. Ve şu anda on yedi otuzda kamuoyuna sizlerle birlikte ve e, değerli e, yayıncı arkadaşlarımızın desteğiyle bu kampanyamızı duyuruyoruz. yirmi bir Haziran Türkiye genelinde kuracağımız standlarla halkımızla bir araya gelecek, dertleşecek, umut olmaya çalışacağız. Fotoğraf sergileriyle bağımlılığın özellikle gençlerimizde yaptığı tahribatı ve bilinmeyen, görünmeyen yüzünü anlatmaya çalışacağız. yirmi iki Haziran bizler için büyük gün. Ankara'da aileler, madde bağımlısı gençlerin aileleri, alanın uzmanları, siyasetçilerin katılımıyla uyuşturucu ile mücadele zirvesi ve ardından çalıştayını düzenleyeceğiz. Bu sadece bir toplantı değil, çözümün birlikte aranacağı bir ortak akıl zemini, bir ortak akıl buluşması olacak. yirmi üç yirmi altı Haziran arası Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bağımlılıkla mücadeleye yönelik yirmi dört maddelik geniş kapsamlı bir kanun teklifimiz, bakanlıklara hazırladığımız yüz üç soru önergemiz ve üç araştırma önergemiz, genel kurul konuşmalarımız, basın toplantılarımız ve grup toplantılarımızla, genel başkanlarımızla çözüp bek-, çözüm bekleyen bu büyük sorunu ele alacak, meclisten tüm ülkeye yayılan bir farkındalık kampanyası ile hem hesap soracak hem de samimi muhalefet anlayışımız ve çözümlerimiz ile bu meseleyi Türkiye gündemine ve tabii ki umu-, umut ediyoruz ki iktidarın gündemine taşımış olacağız. Değerli Grup Başkan Vekilimiz Sayın Selçuk Özdağ ve kıymetli komisyon üyemiz Mesut Doğan Vekilimiz biraz sonra yine sizlere bu konuyla ilgili ayrıntılardan bahsedecekler meclis çalışmaları tarafında.
Peki biz neyi savunuyoruz? yirmi altı suç türüyle ilişkilenen madde bağımlılığı cezaevlerimizi tıklım tıklım dolduran, sokakları tekinsiz, güvensiz hale getiren, kadınları, çocukları riske atan bir bela, bir illet. Bugüne dek çözüm üretemeyen, aksine pudra şekeri metaforlarıyla kolluğun içine karışan torbacılarla anılan yorgun iktidar, yirmi üç yılda bu işi çözememiş, daha da büyütmüşse artık bu iktidarın dinlenme vaktidir. Bu işi vatandaşları için dertlenen, samimi, liyakatli, deneyimli ve daha da önemlisi ülkesi için gayretle çalışacak kadrolara bırakmalılar artık. Biz ne öneriyoruz? Dünya çapında iyi uygulamaları, çözümleri hassasiyetle inceledik. Kanun teklifimiz yalnızca cezalandırmayı değil, korumayı, önlemeyi, onarmayı ve yeniden kazandırmayı esas alıyor. Kanun teklifinde hazırlık aşamasında çalışan hukukçu arkadaşlarımıza, grup danışmanlarımıza buradan hasreten teşekkür ediyorum. Uyuşturucu maddeleri risk seviyelerine göre sınıflandırıyor, tedaviye erişimi kolaylaştırıyor, yerel yönetimleri yetkilendiriyor, okullarda eğitimi güçlendirerek çocuklarımızı, gençlerimizi sağlıklı dopamin kaynaklarıyla madde bağımlılığına değil, sağlıklı, sosyal, sanatsal, sportif aktivite bağımlılığına yönlendirmeyi hedefliyoruz. Yeni Yol grubu olarak biz diyoruz ki bağımlılık asla kader değildir. Derhal aileleri suçlayan bu anlayıştan vazgeçilmeli, aileler güçlendirilerek desteklenmelidir. Gençlerin maddeyle değil umutla buluştuğu, geleceğe güvenle yürüdüğü bir ülke doğru bir yönetimle yeniden inşa edilebilir ve yeniden ayağa kalkabilir. Bu asla siyasi bir gösteri, siyasi bir söylem değil. Bu kaybedilen hayatların ardından yükselen bir vicdan çığlığı, bir sorumluluk çağrısı. Artık susmak yok, artık beklemek yok. Vatandaşlarımız adına, acılı ailelerimizin yakarışları adına iktidar ve ortaklarından hesap soruyoruz. Ve diyoruz ki şimdi hesap vakti ve uyuşturucu ile mücadelede yeni bir yol mümkün. Dikkatle dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi sözü Mesut Doğan vekilime bırakıyorum. Ardından da Selçuk Başkanımız sözü devralacaklar. Buyurun vekilim.
Çok değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar, hepimizin malumu ülke olarak gerçekten büyük sorunları yoğun yaşadığımız bir süreçten geçiyoruz. Ekonomide sorunlarımız var, siyasette sorunlarımız var, sosyal hayatta sorunlarımız var, dış politikada sorunlarımız var. Ama belki de tüm bu sorunlar içerisinde en sessiz fakat en sinsi olanı ya da hakkında en az konuşulan fakat en tehlikeli olanı zannederim ki bağımlılıkla ilgili unutturulan bu tehlikeli sorun. Dile kolay, biraz önce ifade edildi, on milyon bağımlı insandan bahsediyoruz. Herhangi bir ülkede on milyon uyuşturucu bağımlısı insan var ise o ülkede gençlik tehlike altında demektir. Aile kurumu tehlike altında demektir. Sosyal hayat tehlike altında demektir. Ve en önemlisi ülke ve ülkenin geleceği tehlike altında demektir. İşte biz bu nedenle Saadet Partisi olarak, DEVA Partisi olarak, Gelecek Partisi olarak, Yeni Yol Partisi, Yeni Yol grubu olarak yirmi altı Haziran uyuşturucuyla mücadele gününü de kapsayan bu bir haftayı uyuşturucuyla mücadele haftası ilan ediyoruz. Bu hafta içerisinde tüm partiler olarak hem meclisimizde, hem salonlarda, hem de meydanlarda toplumun, iktidarın dikkatini böylesine büyük, böylesine devasa, tehlikeli bir soruna dikkat çekmek istiyoruz. Bu bir hafta içerisinde bu sorunu konuşacağız. Bu bir hafta içerisinde aslında karanlıkta kalmış hayatları konuşacağız. Umut bekleyen anneleri konuşacağız. Çaresizlik içerisinde kıvranan, çırpınan babaları konuşacağız. Ve uyuşturucu belasının yıkmış olduğu aileleri hem konuşacağız hem de toplumun konuşmasını temin etme çabası içerisinde olacağız. Başkanım, eğer bu süreç böyle devam ederse, bu soruna çare bulunamazsa vallahi billahi on yıl sonra askere gönderecek genç bulamayacaksınız diyen annenin uyarısını konuşacağız. Ve bunun yanında, bunun yanında bana zarar vermesin diye evladını, öz evladını polise şikayet eden annenin, babanın, ailelerin çaresizliğini konuşacağız. Ve bu bir hafta içerisinde Yeni Yol grubu olarak genel merkezimizle, teşkilatlarımızla hep beraber bu sorunun nedenini, gerekçelerini, bu sorunu oluşturmuş olduğu dehşet verici tabloları, fotoğrafları ve çözümlerini inşallah konuşmuş ve konuşturmuş olacağız.
Şunu bilelim ki devlet bu ülkede yaşayan insanların nerede olduğunu bilmek değildir. Devlet olmak demek bu ülkede yaşayan insanların ne halde olduğunu görmektir. Ama üzülerek ifade ediyorum ki mevcut iktidar bugüne kadar bu ülkede yaşayan insanların nerede olduğunu, ne yaptığını, ne söylediğini, ne konuştuğunu, hatta hangi sosyal medya mecralarında neler yazdığını biliyor fakat insanlarımızın ne halde olduğunu bugüne kadar hep görmemezlikten geldi. Ama bizim bildiğimiz bir şey var. Dünyanın hiçbir yerinde hiçbir sorun görmemezlikten gelindiği için kızıp da küsüp de kendiliğinden yok olmaz. Sorun varsa vardır ve bu sorunu şu anda hep beraber zaten zirvede yaşıyoruz. O nedenle biraz önce Elif Hanım'ın da ifade ettiği gibi bu sorunu görmemezlikten gelen ve sorumluluktan kaçan iktidara hesap sormak için tüm teşkilat mensuplarımızla inşallah bir hafta boyunca meydanlarda olacağız. Ve inanıyoruz ki hem toplumun hem iktidarın dikkatini çekmek üzere çıkmış olduğumuz bu yolda mecliste olan bütün partilerin de desteğini talep ediyoruz, bekliyoruz ve onların da destek vereceklerine inanıyoruz. Bu düşüncemi bu şekilde ifade ettikten sonra duamız da temennimiz de odur ki Allah inşallah zamanı hayırlara akıtsın inşallah. Teşekkür ediyorum.
Çok değerli basın mensupları, çok değerli milletvekili arkadaşlarım, arkadaşlarımın da bahsetmiş olduğu gibi biz üç parti, Gelecek Saadet Deva ve üç milletvekiliyle başladık. Arkadaşlarımız bizi temsilci olarak seçtiler. Elif Esen Hanımefendi, Mesut Doğan Beyefendi ve bendeniz olmak üzere bir çalıştay için yola çıktık. Her büyük adıma küçük adımlarla ulaşılır. Anadolu topraklarında biz çok insan kaybettik. Birinci Cihan Harbi'nde kaybettik ve Kurtuluş Savaşı'nda kaybettik. Ve bu insanların yerine tekrar insan koymak biraz zor olsa da zaman içerisinde koyduk. Sonra darbelerle kaybettik. bin dokuz yüz altmış darbesi, yetmiş bir darbesi, bin dokuz yüz seksen darbesi, bin dokuz yüz doksan yedi postmodern darbe ve ardından da biliyorsunuz on beş Temmuz'la beraber insanlarımızı kaybettik. Zaman zaman solcuları, devrimcileri kaybettik. Zaman zaman ülkücüleri, milliyetçileri kaybettik. Zaman zaman milli görüş geleneğine gelen arkadaşları, İslamcıları kaybettik. Zaman zaman sosyalistleri, sosyal demokratları kaybettik. Zaman zaman da parti mensuplarını kaybettik. Ama bunların yerine tekrar yeniden insan koyabilmek mümkündür ve koyabildik, koymaya da devam ediyoruz. Ama bir yandan da bir insan kaybımız daha var, beyin göçü. Türkiye'nin yaşamış olduğu ekonomik sıkıntılar nedeniyle ve Türkiye'nin yaşamış olduğu zihniyet nedeniyle, partizanlık nedeniyle, ideolojik taassuplar nedeniyle biz son dört yıl içerisinde beş yüz bin insanımızı yurt dışına gönderdik. Bunlar gittiler.
Ve toplamda çok değerli insanlarımız Allah'ın yarattığı her yüz kişiden ortalama üç kişinin deha olduğu, bazen dört, bazen iki ama bir olmadığı ve beş olmadığı bir iklimde biz bu dehaları Kanada'ya, Avustralya'ya, Benelux ülkelerine, İskandinavya ülkelerine ve Avrupa'ya gönderdik. Biz adeta çoraklaştık, biz çölleştik. Devletleri, milletleri dehalar yönetir ve o dehalar üretirler. O dehalarla beraber hem güvenliğinizi sağlarsınız, güvenlikle beraber de kalkınmanızı, kalkınmayla beraber refahınızı ve özgürlüğünüzü de temin edersiniz. Biz bunları yapmak istedik ama yapamadı Türkiye. Şimdi Yeni Yol grubu olarak Türkiye'deki bir probleme arkadaşlarım atıfta bulundular. Bu problem biraz önce Mesut Bey'in de söylemiş olduğu gibi evet bir sinsi bir problem. Pek görünmeyen, pek konuşulmayan, ailelerin de konuşmak istemediği, çocukları madde bağımlı olsa da bunları konuşmak istemedikleri bir sinsi problemle karşı karşıyayız. Bununla ilgili olarak elbette ki hükümetler bir şeyler yapmışlardır. Ama Türkiye'de hemen hemen her şey palyatiftir, spesifiktir ve kolektif değildir arkadaşlar. Kalkınma parça parçadır. Özgürlükler parça parçadır. Türkiye'deki hukuk parça parçadır. Türkiye'deki eğitim parça parçadır. Ve bunlar kolektif, Batılıların yapmış olduğu gibi acılardan sonra büyük bir kalkınma, büyük bir özgürlük, büyük bir hukuk devleti, büyük insan haklarının hakim olduğu bir devlet haline dönüştüremedik biz. Bir iktidar geldi, bir problemi halletmek istedi. Bir başka iktidar geldi, başka bir problemi halletmek istedi. Ama iktidarlar genellikle bir problemi hallederken kucaklarımıza daha devasa problemleri koydu bize. Bizim önümüze koydular. Aynen bugün olduğu gibi. Şimdi bu uyuşturucuyla ilgili arkadaşlarım on milyon kişiden bahsettiler. Devletin resmi rakamlarında tam iki milyon kişi bu uyuşturucu madde bağımlısı olarak gözüküyor. Bunları biz gerçekçi rakamlar olarak kabul etmiyoruz. Şimdi ise bu iki milyon kişi diyelim, diyelim, bunların dediklerini doğru kabul edelim. TÜİK gibi davranalım ve doğru olmayan bir şeyi doğruymuş gibi size takdim edelim. iki milyon kişi, bu iki milyon kişiyi tekrar yeniden topluma kazandıramıyoruz. Amatemlerimiz yetersiz, çamatemlerimiz yetersiz ve bu insanları tekrar yeniden topluma kazandırmak noktasında çabalarımız, eğitimimiz yetersiz, meclisimiz yetersiz, idaremiz yetersiz, iktidarımız yetersiz. Biz o nedenle Yeni Yol grubu olarak bu yaraya birkaç defa parlamentoda parmak bastık. Partiler kendi aralarında çalıştaylar yaptılar. Annelerle, babalarla, bu çocuklarla diyalog kurdular. Hem DEVA Partisi, hem Saadet Partisi, hem Gelecek Partisi olarak biz güçlerimizi birleştirmek istedik. Parlamentoda biz büyük bir grubuz. Belki sayımız altıncı en küçük grup ama bizim özgür ağırlığımız çok fazla arkadaşlar. Biz parlamentoda şu an farkındalık yaratan bir grubuz. Farkındalık yaratmaya da devam edeceğiz. Bunu meclis başkanlığı seçiminde de gösterdik. yirmi kişiyle başladık, otuz bir kişiye çıkan ve parlamentoda sadece seçim esnasında oyunu yükselten tek grup olarak biz temayüz ettik. Şimdi bununla ilgili olarak Elif Esen vekilimiz anlattı. Biz parlamentoda bir yandan gelecek haftayı tamamen domine edeceğiz. Bir dakikalık konuşmalar, basın toplantıları, grup önerileri üç gün verince, boyunca vereceğimiz grup önerileri, araştırma önergelerimiz ve aynı zamanda da bizim grup başkanlığımız, grup toplantımızda da genel başkanlarımız Sayın Ahmet Davutoğlu, Sayın Ali Babacan ve Sayın Mahmut Arıkan olmak üzere gündemimizde sadece bu olacak. Uyuşturucu müptelaları olacak, bağımlılıklar olacak, özellikle uyuşturucu müptelalığı, uyuşturucu bağımlılığı olacak. Türkiye eskiden bir güzergahtı, transitti. Buraya uyuşturucu gelirdi ve Avrupa'ya giderdi. Avrupa'da kullanılır ve Avrupalılar bunlarla ilgili çözüm bulurlardı. Şimdi Türkiye sadece transit değil, geçiş güzergahı değil. Türkiye büyük bir pazar. Gelin sizi basın mensupları veya siyasetçiler, iktidarın mensuplarına açık ve net söylüyorum. Ankara'nın herhangi bir mahallesine götüreyim sizi. İzmir'in herhangi bir mahallesine, isimlerini vermeyeceğim o mahallelerin. Çünkü o mahallelerde izam etmek istemem. Gelin Manisa'nın herhangi bir mahallesine götüreyim sizi. İstediğiniz dakikada, istediğiniz kişiden size uyuşturucu temin edeyim arkadaşlar. Ve Türkiye'de cezaevlerinde dört yüz yirmi bin kişi kalıyor. Bu dört yüz yirmi bin kişinin yaklaşık üçte ikisi uyuşturucu kullananlar veya torbacılar veya baronlar veya çetelerden müteşekkil. Peki Türkiye'ye bunlarla ilgili çözüm önerisi bulmak isteyen iktidar bulabilmiş mi? Hayır, bulamamış. Ben çalıştayımızı yaparken, anneleri konuştururken bir anne bana şunu söylemişti. Çocuklarımız fuhuş tüccarların eline düşüyor, kızlarımız. Erkeklerimiz ise torbacıların, mafya babalarının ellerine düşüyorlar. Hem kullanıyorlar hem satıyorlar ve onların kullanmamaları ve satmamaları için de savcıya gidiyorum, yalvarıyorum yargıça. Ne olur çocuğumu cezaevine at diyorum. Düşünebiliyor musun, bir modern ülkede güya çağdaş denilen, güya demokratik denilen, güya hukuk devleti denilen, güya sosyal devlet denilen bir ülkede anne cezaevini çare olarak görüyor. Olur mu bu? Bu ayıp iktidara yeter de artar bile. Biz bir yandan iktidarı uyarmak adına, bir diğer yandan çocuklarımızı, anneleri farkındalık yaratmak ve annelere bilinç vermek adına, annelere çocuklarınızın haberdar olun diyerek, bir diğer yandan da meclisi devreye sokarak kanunlarla, Türkiye'de gerek eğitimle alakalı, gerek de kanunlarla ilgili veyahut da burada yapacağımız farkındalık konuşmalarıyla beraber Türkiye'de bir daha uyuşturucunun olmayacağı, uyuşturucunun Türkiye'ye girmeyeceği bir iklim oluşturmak istiyoruz. Çok son sözlerimi şöyle ifade etmek isterim. Diyorlardı ki, hatırlarsanız bir sabık bakan vardı, Süleyman Soylu. Bu bakan şöyle diyordu: dünyanın en güvenlikli sınırları neresidir diye sorsanız Türkiye'nin sınırları derdim diyordu. Peki Türkiye'ye uyuşturucu nereden giriyor? Uzaylılar mı getiriyor? U F O'lar mı getiriyor bu uyuşturucuyu? Bunlar Suriye sınırından, Irak sınırından, işte bizim denizlerimizin sınırından, Afganistan'dan, şuradan buradan geliyor bunlar. İran sınırımızdan geliyor bunlar. Nereden geliyor? Ve her gün tonlarca uyuşturucu yakaladık diyorlar. Soylu şöyle söylüyordu. Her hafta beş bin torbacı yakalıyoruz diyordu. Ayda ne yapar? yirmi bin. Yılda ne yapar? iki yüz kırk bin. Ya cezaevleri dolmuş zaten. Yani bunu söylemek bile ayıp arkadaşlar, ayıp. Bu ayıpları dile getirmek adına bir yandan biz bu farkındalıkları yaratacağız. Bir yandan çocuklarımızı tekrar kurtarabilir miyiz diyerek amatemleri ve çamatemleri ve eğitim kurumlarını çoğaltacağız.
Okullarda bunlar ders olarak okutulabilir mi diyerek kafa yoracağız pedagoglarımızla beraber ve bir diğer yandan da iktidara hazırlık yapacağız. Çünkü kanayan çok yaramız var, tedaviye ihtiyacı var. Biz tekrar kanayanların, kanamanın olduğu yerlerin kabuklar bağlayan yerlere tekrar kabukları kanatmak değil, biz onlara tedavi etmek adına melhem olmak istiyoruz. Bunu yapacağımız inancı içerisindeyiz. Çünkü sözlerime başlarken söyledim, büyük adımlara ancak küçük adımlarla varırsınız ve biz burada Gelecek Saadet Deva olarak ve Yeni Yol Grubu olarak bir farkındalığı haftaya başlatacağız. Burada iki, tane, iki defa da araştırma komisyonu kurulmuş. Meclis Başkanı'na sesleniyorum. Bu komisyonlar kurulduktan sonra çalışıyor. üç ay, dört ay, beş ay, altı ay, yedi ay, en fazla yedi ay çalışılıyor burada. Bu iki raporda Meclis Genel Kurulu'na inmiş ama Türkiye'de uyuşturucu müptelaların sayısı azalmamış. Türkiye'ye uyuşturucu sokmalar azalmamış, tonlar, taneler azalmamış, çoğalmış ve anneler, boşanmalar, aileler, cezaevleri dolmuş, aileler tamamen düçar hale gelmiş, çaresiz hale gelmiş ve bunun sonucunda da bu raporlar bile çaresiz hale dönüşmüş. Önemli olan araştırma komisyonlarını kurmak değil, araştırma komisyonlarını kurmak, raporları yazmak, genel kurula getirmek ve Türkiye'de bu problemi veya buna benzer problemleri ortadan kaldırmak adına e, çalışma yapmak gerekmektedir. O nedenle ben milletvekili arkadaşlarım genel kuruldaki çalışmalarına askıya alarak geldiler. Şu an bir tane arkadaşımız sadece Mehmet Emin Ekmen kardeşimiz, grup başkan vekilimiz parlamentoda bizim adımıza çalışmaya devam ediyor. Mustafa Bilici Bey de konuşmasını yapmak üzere orada. O nedenle basın mensuplarına çok teşekkür ediyoruz. Sizleri yirmi iki Haziran günü zirvemize, yani e, Grand Mercure Otel'de yapacağımız saat sıfır dokuz otuz on civarında başlayacağımız basın toplantımıza, çalıştayımıza ve zirvemize bekliyoruz. Ve haftaya da farkındalık yaratacağımıza da şahit olacağınıza emin olduğumuzu söylüyoruz ve teşekkür eder, şükranlarımızı arz ediyoruz. Ve zehirsiz bir Türkiye, zehir pazarlamasının olmadığı Türkiye, kullanılan olmadığı ve de asla onlara tevessül etmediği bir Türkiye, ona uygun televizyonlar, ona uygun basın, ona uygun eğitim, ona uygun sosyal hayat, ona uygun toplumsal hayat ve ona uygun bir meclis özlemi içerisinde hepinize saygılarımızı arz ediyoruz, şükranlarımızı sunuyoruz. Teşekkür ederiz efendim. Sorunuz var mı? Teşekkür ederiz. Biz aynı zamanda Ankara İl Başkanlarımıza, Deva ve Gelecek Partisi'nin, aynı zamanda Gelecek Partisi'nin Sivil Toplum Halkla İlişkiler Başkan Yardımcılarına, Saadet Partisi'nin çok değerli yöneticilerine şükranlarımızı arz ediyoruz. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun efendim.
Evet, teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Ağzına sağlık.
Ağzınıza sağlık başkanım.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederiz efendim.
Evet, teşekkür ediyoruz vekillerimize de.
Çok sağ olun efendim. Çok sağ olun. Sağ olun başkanım benim.
Sağ olun.
Sağ olun efendim.
Mesut Başkanım sağ olun.
Sağ olun efendim. Mesut Vekilim. Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederiz.